Evet arkadaşlar, bugün 5000 kupa olmaya çalışıyoruz. Ama aksesuar seçim yanlış olmuş. Durun hemen seç. Bunu Fang süper özelliğiyle bir düşman sağında, tamam. Hemen üçlü hesaplaşmada maçım. Evet arkadaşlar, sıkıntı karakterler var. Neyse. Fang'le aşırı oynayacağım ama kendime çok güveniyorum. Fang'le. Tamam, aldık onu. Ben şu yukarıya gideyim ben. Efe'ye vuralım. Ultini atsana bir. Adamsın. Bekle, geliyorum. Yapma be. Evet arkadaşlar, tekrardan doğdum. Şöyle içeriye dalayım da papa kimler var diye. Hayır. Kaçacağım biraz.
Ya soğuk su lazım ya.
Dolaptan o şeyden al da
Evet. Soğutmuyor.
Şuradan vuralım ona.
Ya niye su koymuyorsun?
Uf. Hadi be ya. Alıyordum. Evet arkadaşlar, ilk maçtan ikinci olduk. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza şöyle geçiş yaptık. Tamam, aldım buradaki. Ben full ortaya gideceğim arkadaşlar. Bu el inşallah hayırlı olur. Hadi. Kaçtım. Hadi. Alırsak iyi olur. Alırsak iyi olur. Of. Kaç kaç kaç.
Abi dur ya. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Abi öldüm ya. Olmaz ki böyle şey. Yani saçmalık resmen. Hop aldım şuradan onu. Nane yiyorduk. Ama orada kıyamet kopuyormuş. Tamam. Abi ultiyi atmasını bekleyeceğim. Hadi be. Şuradan şuraya atlarım. Sıkıntı yok da. Gel lan buraya. Hop. Hayır. Evet arkadaşlar, şu an bir sonraki maçımızı geçtik şu an. 100 kupa kastık, inşallah daha iyi oluruz. Şuradan şöyle alacağım şunu. Evet arkadaşlar, şu anda 3 takım kaldı. Ve şu Mortis'i keseceğim Allah'ın izniyle. Kaçtı ya. Şunu aldım. Alayım. Of, aldık orada Sokik'i. Üf. Şurada. Şuradan onu atlayıp onu aldım. Abi hayır. Abi hayır. Abi al artık ha. O sonunda ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız. Az önceki elde birinci olduk. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Evet arkadaşlar, şu an maç devam ediyor. Çok sıkıntı bir durumda şu anda. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? At at sen at at. Aksesuarı da boşa şeydi. Adamı bulacağım. Şuradan adamı. Ne olacağım adamım? Sen kime uzatıyorsun?
Gelemedim abi.
Aynen aynen atarsın. Hop şunu aldım. Şuradan sıkın abi şunlara. Bastırırsak öldürürüz. Oha! Oha! Evet arkadaşlar, bu kadar oldu. Bye bye bye.